Dönemi Cevap hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor. Evet, İnönü iş başında o zaman ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor. Kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan YAP hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim edin. Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyorlar. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin. Kendi toprağımızda kendi öz kardeşimizin kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz. Bu 146 kadar Azeriyi teslim ediyor. Boraltan toprusu köprüsünü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyorlar. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor. Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağıdın diceleri kalıyor. Boraltan bir köprü aşar geçer arası yusan ara suyuyla çıkmaz yüzün karası düşman bekler karşıda önüne kattı beni can alınan çarşıda kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri merhametsiz birine. Beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. İşte CHP budur. CHP budur.